Sizlerle birlikte. Evet. Bugün sizlerle birlikte uçak yapacağız. Ama uçak motoru olmadan. Evet ve ama pilot koltuğu lazım. Yani bu videoda yapacağız ki şey yapacağız. Ne yapacağız? Roket çok az mı gidiyor? Çok yavaş mı gidiyor? Ve hemen bitiyor mu? Hazırsınız. Bir sürü yakıtlı olan uçak. Evet, bir sürü yakıtı var. Gördüğünüz gibi. Evet, bunlarla uçacak. Evet. Tamına tamına bunlar da uçuyor. Ama tabii ki sürülmesi de çok zor. Evet. Kolay diye sanmayın. Çok zor. Hatta isterseniz size göstereyim buradan. Adam tam blok diyorsun sanıyorsunuz. Liman aslında tam blok değil. Evet. Öyle hazırladım. Okey. 1, 2, 3. Başla. Don, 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 don. Evet, sürmesi çok zor. Ama gördüğünüz gibi gidiyor. Bu sürmesi çok zor lan. Bunu yapamayın ama bu arada bunu ben buldum. Evet. Bir deneyeyim dedim. Bakalım nasıl bir şey olur. Aklımdan öyle bir şey geçti. Ulan daha bir yere geçemedik kardeş. Allah. Ve daha çok güzel. Gördüğünüz gibi flash'ında gider. Tabii ki şuradan dönelim. Ve bizi öldürebilir tabii ki de. Evet. Yaptığım şeyden pişman mıyım, pişman değil miyim? Pişman. Evet. Uçmuyor, gitmiyor. Oğlum 20 altın kazandım la. 20 20. Alo. 20 altın kazandım. Ha, hayat işte.
Di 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 di. Arkadaşlar şey menüye baktığımı sorarsınız, yeni bir şey geldi mi diye bak. Yok, gelmemiş. Gelmeyen bu oyunu. Sana sesleniyorum. Oyuna güncellenme getir. Ama paralı olsun ve ucuz olsun. Aa! İnşallah bu videoyu izlersin. Türkçen de varsa şey yaparsın artık. Güncellenme getirirsin. Hem bu da kaç altın diye sorarsan 100 altın olabilir. Bunu 400 altın. Onu göstereceğim. Yeni icat. Evet. Yeni icatımı gösteriyorum. Mod ismini bulamadığım için şey yaptım. Ve yeni icatım bu.
Sus lan geveze.
Evet, bu.
Geveze çocuk.
Ve hadi bakalım başlatalım bunu. Okey, çalışıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya gördüğünüz gibi silah, uçak, uçak işte ya. Silah dedim.
Silah abi. Abi ne silahı ya? Uçak uçak. Lan. Hadi lan. Lan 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 lan. Lan lan lan. Abi. Ne güzel gidiyorduk la. Yazık oldu. Abi ne duruyor? Ne diyorsun daha? Video değil mi? Video video. Video diyeceğim. Fazla konuşamam. Video. Fazla konuşamam, video diyeyim. Sen benim sana Sen benim sana katılamam. Ne? Fazla konuşamam, video diyeyim. Yazdım. Yani daha kusura bakma da. Yani. Tamam abi. Bu arada arkadaşlar, ben bu pastayı nasıl aldın diye soranlar varsa ben bunu bulmadım. Kodla da almadım. Bu aslında kodla alınıyor. Ama denedim, alamadım. Oyun bana verdi. 10 tane oyunu bana verdi. Evet. Böyle. Tamam, evet öyle. Tamam. Devasayı çıkartıyorum hazırsanız. Devasa canavar. Yükle. Ta ça ça ça. Ho ta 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 ta. Ta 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 ta.
Lan. Daha. Arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi Taha'ya diyeceğim. Yine bir taktik buldum bir tane videodan. Evet. O taktiği size göstereceğim. Bakın. Ben bunu hiç bilmiyordum. Vallahi ben bunu hiç bilmiyordum. Ha. Videomu yazdım ama evet yani. Arkadaşlar, şimdi kendinize esnaf tabelası koyuyorsunuz. Bunu ismini tam YouTuber'cıdan öğrendim. Evet. Kendinize tutkal bloğunu koyuyorsunuz. Ve içinize böyle de koyuyorsunuz. Bitti. Evet, vallahi bitti. Arkadaşlar, okey, yazdım. Ne? Çekilirim. Çekilişim. Oha lan, çekilişim. Var. Arkadaşlar, benim çekilişim yok maalesef. Maalesef. Evet, benim çekilişim yok. Abi, ben bunu kullanamıyorum. Hey, vallahi ben bunu kullanamıyorum. Al bakalım. Hemen böyle. Bakın abi. Gördünüz mü abi? Bu böyle. Evet. Ana. Aha. Aha da bunu böyle.
Tırman ha. Tırmandı mı? Gördüğünüz abi. Tırman tırman. Tırman tırman. Tırman ve böyle gidiyorsunuz abi işte. Amaç bu. Bu nasıl? Aslında bu motor biliyor musunuz arkadaşlar? O motor. Evet, motor. Motor. Ve böyle gösterdik. Lan ne yapıyorsunuz? Ulan ne yapıyorsunuz? Ne diyor la? Lan ne diyor? Çok güzel olmuş da. Oha lan. Hatun nasılsın? İyiyim. Nasıl yaptın lan? Nasıl yaptın? Yazacağım nasıl yaptın? Nasıl yaptın lan bunu? Bakın. Nasıl yaptın? Oğlum çok güzel lan. Oha, emek var. Emek var. Burada.
Buzluğa yatın. Bak aha bu kablolar var ya, kopar kopar abi. Bok mu ya bu kablolar ortada he? Bozarsan almam ki bir daha. He, kalın öyle. Çorap mı var burada?
Ve evet. Gülen bir şey yok. Bu bir şey diyor. Ve video kadar, evet. İki şey gösterdim, kısa bir video. Terk edilmiş evde aynaya bak ki. Lan ne oluyor ya? Çok korkuyorum ha sonra. Evet. Ama da kimler var kimler yok.
Ona daha dur lan. Ha. İyidir. Yanımda sadece iki arkadaşım var. Hadi arkadaşlar, biye biye. Bay bay.